Çiftçimize vereceğimiz desteği artıracağımızı söyledik. Destek miktarlarını ekim dikim döneminde açıklayacağız. İş işten geçtikten sonra değil. Ve destek ödemelerini de aynı yıl yapacağız. Bir sene sonra değil. Çiftçimizin kredi borçlarını 2 yıl ödemesiz olmak üzere sıfır faizle taksitlendireceğiz. Ziraat Bankası'nı yeniden çiftçinin bankası yapacağız. Bir yandan eski borçları uzun vadeye yayarken bir yandan da yeni finansman imkanıyla çiftçimizin dertlerini en kısa zamanda çözeceğiz. Gübre maliyetinin tam yarısını biz karşılayacağız. Taahhüt ettik. Gübre kaç para? 100 lira mı? 50'sini devlet ödeyecek. İlk olarak şu bozulan siyasi diyalogumuzu mutlaka yeniden tesis edeceğiz. Gümrük Birliği'ni genişletmek için derhal kolları sıvayıp çalışmaya başlayacağız. Bundan ülke olarak hep beraber biz istifade edeceğiz. Başkası değil. Avrupa Birliği ile Türkiye arasındaki vize uygulamasının kalkması için de çalışacağız. Böylece bizim insanımız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan herkes pasaportunu masaya koyduğu anda ona kapılar açılacak. Bunu gerçekleştireceğiz. Avrupa ülkelerinden ülkemize akacak doğrudan yatırımların artmasını sağlayacağız.